Merhaba Minnoş. Merhaba Boncuk. Merhaba arkadaşlar. Biz ne mi yapıyoruz? Kitap okuyoruz. Miyav. Siz de kitapları seviyor musunuz? Onların kapaklarını yırtmadan, sayfalarını karalamadan, çizmeden okuduğunuzdan ve onlara çok özenli davrandığınızdan eminim. Sen ne dersin Minnoş? Arkadaşlar, ben her gün en az yarım saat kitap okuyorum. Merak ettim. Siz günde kaç sayfa kitap okuyorsunuz? Biz kitap okurken hiç sıkılmıyoruz. Ayrıca her ikimiz de kitap okumayı çok sevdiğimiz için bu konuda çok iyi anlaşıyoruz. Kendimizi geliştiriyor, yepyeni bilgilere sahip oluyoruz. Minnoş? Efendim Boncuk? Miyav. Okuduğumuz kitapları okuduktan sonra değiştirelim mi? Tabii ki. Miyav. Bu arada okuduğumuz kitapları merak mı ettiniz? Ben İlknur İşcan Kaya'nın Ayraç isimli şiir kitabını okuyorum. Ben de aynı yazarın Mete ve Ayça'nın Maceraları isimli kitabını okuyorum. İlknur İşcan Kaya, beni sizinle buluşturan Boncuk Kedi hikayesinin de yazarı. Laf aramızda beni size kavuşturduğu için ben ona Boncuk Anne diyorum. İsterseniz sizler de ona Boncuk Anne diyebilirsiniz. İnanın çok sevinir, hiç kızmaz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize ve kitaplarınıza çok iyi bakın arkadaşlar. Hep okuyun. Miyav.